Sen ne alacaksın?
Yani burada arkamda gördüğünüz yer buranın kafelerin yoğunlaşmış olduğu bir bölgeydi. Bu pandemiden sonra hiç açılmadı. Zaten 10 tane mekanında 9 tanesi kapattı gitti. Her zaman söylediğimiz ve her zaman dile getirmek istediğimiz şöyle bir konu var.
Dükkan kiraları. Bunların boşaltılmasının en büyük sebebi dükkan kirası. Herkesin şu anda en kötü esnaf arkadaşlarla konuşuyoruz. En kötü 7 aylık kira borçları var. Yani bir dükkanın da kirası 10 bin liradan aşağı değil. Yani bu demek oluyor ki 70, 80, 100 bin lira kira borçları olan arkadaşlarımız var. Bunlara ödeme imkanı yok zaten. Ha, şu en son 17 Mayıs'ta açılacağız diye hepimiz heveslenmiştik. Ama 17 Mayıs'ta nasıl bir çocuğun elinden şekeri alırsınız, umutları yıkılır ya, biz de aynı şekilde umutlarımız yıkıldı. Bir de hem maddi hem manevi. Yani çalışamıyoruz, hani çalışmak istiyoruz, para kazanmak istiyoruz, çalışamıyoruz. Yanımızda bir sürü çalışan var. Kimilerine biz elimizden geldiği kadar bakmaya çalışıyoruz. İşte kısa çalışma ödeneğinde alanlar var. Onlarla bir şekilde hayatlarını geçindirmeye çalışıyor ama o da yetmiyor. Yetmesi de imkansız zaten. Artı durmadan vergiler ödememizi istiyorlar. Vergi yapılandırması yapıldı. Bu vergi yapılandırması yapılmasına istinaden kimse vergilerini ödeyemedi. Ama hiç herhangi bir devletten çıkıp da bu vergilerin, SSK primlerinin, elektrik su, hala kapalı dükkana elektrik su faturası geliyor. Yani hani biz çok konuştuk, çok konuşuyoruz. Sadece biz değil, Türkiye'deki bütün esnaf arkadaşlar konuşuyor. Yani hakikaten zor durumdayız. Ha bir de şunu da söyleyeyim, işte devamlı söylüyor işte açık alan, kapalı alan açılacak vesaire. Bakın yani bu açık alanla filan da zaten biz bu işe girersek yine küçük esnafın çoğu mağdur olacak. Çünkü çoğu yerde bahçesi olmayan esnaf var. İnşallah Haziran 1'de açılmayı temenni ediyoruz. Kapalı alanları da muhakkak ki bu işin içine almaları lazım. Ha %50 kapasite verilir açık kapalı alanda. Dışarıda tamam kaldırımlara yine asarız. En azından derdimize derman oluruz. O şekilde yapılması lazım. Yani bu yanlışlıktan da muhakkak dönülmesi lazım. Yani biz bir Avrupa ülkesi değiliz. Bizim kaldırımlarımız dar. Avrupa ülkelerinde geniş, insanlar atıyor, görüyorum. İngiltere'de de insanlar kaldırıma atmış vesaire ama bizde öyle bir olay yaşanmayacak ve yine esnaf mağdur olacak.
Yani bizim durumumuz ortada zaten biliyorsunuz. Bu pandemide en çok zarar gören kesim olarak bizleriz. Kafe, bar, restoran işletmeleri. Yani yaşadığımız sıkıntı ortada. En basitinden şöyle bir şey söyleyeyim sizlere. Yani eli kulağında artık mekan sahibinin benim burayı boşaltmasını. Yani 7 aydır oldu. Kira ödeyemiyorum. Hani bir yardım alamıyorum, destek alamıyorum. Hani hep sıkıntıdayız. Hani ne zaman açılır, ne zaman bir yola gireriz, her şey muallak. Hani bir belirsizlik, bir kararsızlık var. Bu da bizi çok yıpratıyor açıkçası. Hani artık bir an önce açılmasını, işimize bakmaya, yolumuzu çizmeyi istiyoruz artık yani. Hani benim de iki çocuğum var. Ev geçindiriyorum. Evimde sıkıntılar yaşıyorum.
Yani herkes için zorlu bir süreç. Yani devlet büyüklerimizden yardım bekliyoruz bu konuda hiç yoktan. Bahçe kısmını bize kullandırması bizim açımızdan da bir nefes olabilirdi. Yani böyle bir şeyler bekliyoruz açıkçası. Tabii vergi borçlarımız, KDV var, ÖTV var. Bunlar kredi kartları, yani 3 tane kredi kartı var. Üçü de şu an ödenmedi, hiçbir şekilde ödenmedi. 100 binin üstünde kredi kartı borçları. Öteme, geçen pandemide öteleme yaptık ve şu an onlar da olmuyor. Şöyle bir şey söyleyeyim. Yani gerçekten devlet büyüklerimizin burada artık bizi görmesi lazım. Bize hani bizim sesimizi duyması lazım. İlla yani burada toplanıp 150-200 kişi toplanıp eylem de yapmak istemiyoruz. Hani güzelce bir şekilde tekrardan işimize odaklanmak istiyoruz. Benim yanımda sadece 25 personel çalışıyor. Müzisyenlerle beraber. Bakın hani o 25 personelin de gerçekten bakmakla yükümlü olduğu aileleri var. Kimi öğrenci, kimi aile babası. Hani bunların hepsi şu an sıkıntılı durumda. Devletimiz bize bir kapı açacak ki biz de bunlara yardımcı olabilelim.
Aynen zor bir süreçten geçtik. Ben işletmemi kapatmak zorunda kaldım. Kira konusunda mülk sahibimizle anlaşamadığımızdan dolayı. Bir an önce de kısıtlamaların kafe bar sektörüne de bir an önce açılmasını istiyoruz. Biriken bir kısım borcumuz vardı. Daha fazla borca girmemek için de çıkmak zorunda kaldık. Vardı umudumuz ama gün geçtikçe de özellikle de 17 Mayıs'ta açılması için çok büyük bir umudumuz vardı. Bütün diğer esnaf arkadaşlarla birlikte hazırlıklarımız da bu konuda oldu. Ama cumartesi gecesi gelen genelge bütün umutlarımızı yıktı. Vaka sayısının 5000'in altına düşmesi gündemde olduğundan dolayı biz de inanmıyoruz 5000'in altına düşeceğine ve 1 Haziran'da da açılacağını pek düşünmüyoruz.